Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp Burhanoğlu. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Custom Night'a devam ediyoruz. Ultimate Custom Night'ta ikinci bölüm oynuyoruz bugün. Bugün FNAF iki karakterleriyle oynayacağız. Arkadaşlar Old Freddy ile e, Old şey nerede? Ha, Old Freddy ile Old Foxy. Haydi. Her neyse. Onlar yok demek ki. Arkadaşlar başlıyoruz. Let's go. Arkadaşlar bu arada ben ben bütün oyunları, yani bütün serileri oynadığım zaman şey yapacağım. Ben bütün serileri oynadığım zaman zaten şey yapacağım. Arkadaşlar.
He pieced the remains together.
Bu ses ne ya? Bütün serileri Arkadaşlar ben bütün serileri oynadığım zaman zaten ha, sizden gelenleri yapacağım. Ha, yüzde elli.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Arkadaşlar D J'yi nasıl durduracağız? Kime ekledi?
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Eyvah. Game over. Bittik. Kapat. Şunu da kapat. Vent sistemlerine bakalım. Ha, şurayı da kapat. Her yeri kapat. Eyvah. Bittik biz.
Mister Hubs got me again.
Arkadaşlar bunu nasıl durduracağız? Bunu nasıl durduracağız? Her neyse arkadaşlar.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde e, üçüncü bölümü oynayacağız. Aa, puppet açmayı unutmuşuz her neyse. Arkadaşlar bir dahaki bölümde üçüncü bölümü oynayacağız. Hasan, hoşça kalın. Bay bay.